Arkadaşlar bugün yanımda Emir Ahmet ve Emrecan Kızıltaş var.
Arkadaşlar bir geçmiş olsunuz alırım be.
Arkadaşlar Emrecan gece 3'te hastaneye gitti. Orada serum yedi. Geçmiş olsun değil mi? Emir?
Evet, geçmiş olsun.
Arkadaşlar yeni bir arkadaşımız, yani benim ana sınıfından beri vardı arkadaşım Emir Ahmet. Ama ilk defa videomuza geliyor. Emir konuş.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs>
Yanımda Emrecan var, Yusuf var.
Tabii bu
Sizlerle bugün işte video çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
ev yapacağız.
<laughs> Arkadaşlar ben de uzun zamandır yoktum. Şimdi videomuza yine
Emo taşı versene
Ev son
başlayalım.
iki dakika.
Arkadaşlar şimdi malzemelerimi alalım. Sence ne yapacağım Emir?
Hı?
Sence ne yapacağım?
Ev.
Hayır yanlış. Emo sence?
köy.
İkiniz de bilemediğiniz bina yapacağım arkadaşlar.
Kaç tane yapacağım?
Kaç katlı yapayım?
Hayır, kaç tane?
İlk rakamını söyle. Bir yani. Mesela
1 ile 10 arasında söyle.
aynen. Hayır 1 ile 9.
4.
Tamam. İkinci sayısını söyle. Tekli.
Uğurlu rakamım olarak.
7.
Fü.
7. Sen kaç demiştin? 4, 7. 47. 47 katlı nasıl yapam abi?
Hayır, şey yap. Bence bir tane 7 katlı yap, bir tane de 4 katlı yap.
Aynen.
Hayır oğlum. Ben 4 katlı yapam geçsin. Daha iyi.
Yusuf taşımık var.
<laughs> Daha mutlu.
Herkes saatleri takmış.
Sen de değil mi?
Emo göstersene nasıl açılıyor.
Neyse. Arkadaşlar şimdi şöyle
Ah.
Benimki kendisi.
binamızı 5 bloklu yine.
Ya.
Klasik. Klasik yani.
Kanka. Ses çıkardı.
Hayır.
Ne sesi? Evet.
Hayır.
Evet, evet.
Emo.
<laughs>
Emo.
Oğlum buraları kes.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi şunları yapıyoruz.
Arkadaşlar size bir soru. Bu videoya 1000 like gelirse ya da 100, çok gelmiyor. Köy yapalım mı?
Arkadaşlar evet. Ben sizin yerinizde olsaydım bir tane kanala atardım. Emir.
Efendim.
Bu video kaç like gelirse köy yapalım.
O kadar uçuk rakam söyleme.
2000.
2000 mi?
Uçuk rakam söyleme.
Oğlum bu çok rakam söyleyeyim gelmiyor ki.
Arkadaşlar hadi
3, 3, 3 ya da 2 haneli olsun bence. Çok gelmeyecek.
3 ya da 2 olsun arkadaşlar.
3 like.
Hayır, 3 3 şeyli 100 ya da 90 falan gibi gelsin diyorum.
Aynen arkadaşlar, keşke gelse. Değil mi?
Aynen kanka.
10 like'tan fazla geliyor zaten.
10 like'tan fazla mı?
Evet.
Gelecek mi bakalım 10 like'tan fazla.
10 like, 10 like bizim maaş günümüz oluyor neredeyse. Oğlum çok fazla o.
Online online babalar online.
Oğlum sahip.
Arkadaşlar ben villa yapacağım ya. Böyle kötü oluyor.
Baksana ya.
Arkadaşlar bu ara söyleyeyim, Yusuf villa yapacağım diyor ama villa yapışı çok iyi. Siz yapamazsınız falan demeyin. Yapamaz demeyin bence. Çok iyi yapıyor.
Eyvallah kardeşim.
Niye ben biliyorsunuz Yusuf'un eski kanalı da şey vardı. Bir
Neydi lan?
turuncu
Ha evet.
şeyi de vardı. Tuvaletine kadar yapmıştı çocuk yani.
Evet arkadaşlar. Emrecan beni şu an övüyor. Kendime çok inanılmaz birisi hissediyorum şu an. <laughs>
Destek oluyor musun işte?
Şimdi Emir.
Efendim.
Olmuyor da değilim.
Oğlum siz konuş siz ha.
Emir konuşmuyor ki, ben konuşuyorum.
Efendim.
Emir, evren arkadaşlarla konuş.
Efendim. Arkadaşlar nasılsınız?
Yes. Onlar da sanki sana cevap verecekler. <laughs>
Arkadaşlar Emir'in ilk videoya geliş olduğu için biraz heyecanlı.
Evet arkadaşlar.
Değil mi?
Değil mi Emir?
Aynen.
Şekilok yap, şekilok. <laughs> Şimdi
Şimdiden güzel olmaya başladı. Üçgen şekilde yapsa ya. Hani biz okul gibi yapıyorduk ya.
öyle yapacağım.
Öğretmenim İstiklal Marşı okuyorduk.
<laughs>
Falan şu.
Emo şuna var. Emo.
Ne?
Durdu.
Ha? Ne durdu?
Durdu, videoyu durdu. Aa neydi?
Arkadaşlar şimdi şunları yapıyoruz. Alp Emir'in taşı. Şöyle.
Emrecan'ın.
Arkadaşlar bu ara Yusuf ne zamandır niye video atmıyor diye düşünüyorsunuz değil mi?
Evet.
Kendisine sorun.
Arkadaşlar okul vardı, ders vardı. Sonra okul vardı, yine ders vardı. İsmail Hoca dersimize girip bizi işkence ediyordu. İsmail Hoca her gün sıraların üstüne çıkıp bizden kitap istiyordu. O yüzden.
Gündüz yapsa bu ara.
Bu ara dersler zor arkadaşlar. Emrecan arkadaşlar 3'e gidiyor. Yusuf 5'e, ben de 5'e gidiyorum arkadaşlar.
Bunlar
Evet arkadaşlar.
Emrecan'ın soy ismi Kızılay arkadaşlar.
Bu arada
Kızılay mı Kızıltaş mı?
<laughs> arkadaşlar bu arada ödevleriniz iyi mi?
Kızıltaş.
Kaçıncı sınıfa geçtiniz? Lütfen yorumlara yazın.
Arkadaşlar size bir sorum var.
Hı.
4. sınıftaysanız sınav yapılıyor şu an biliyorsunuz. Sınav notunuz kaç?
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar benim Türkçe çok kötü ya. Söyleyemem yani.
Yusuf'un İngiliz
Arkadaşlar benim İngilizcem iyi. 90-80 alıyorum.
Ve arkadaşlar ben İngilizceden hayır.
20. 20 idi.
Seni
Yok benim değil.
Kimi? Benim mi?
Bizim 3. sınıftan birisini.
Kim?
20 mi?
Erva var ya.
He.
Aa.
O zaten anca öyle oldu.
Emir ne yapıyor?
Emir.
Emir ne oldu?
Arkadaşlar ekmeği mundar etti.
Lan Eurovic.
Oğlum onları hiç sevmiyorum ya. Oğlum işine bak ya.
Şey canlı doğmasını niye yapmadı?
Nasıl? Aşi.
Camdan yapsayım merdivenleri.
Hayırlar. O zaman biz yatarken, sıçarken hep görerler bizi. Değil mi? Doğru değil mi? Allah'ım bunun neden böyle ya?
Arkadaşlar Yusuf'un kafasında Emrecan'a bakan bir köpek var.
Sanki görüyorlar mı? Yağmurda ev yapan yürekli Yusuf.
İşte o yürekli çocuk. Yusuf.
Abo iskelet geldi.
Abo.
Ama vallahi
Ya oğlum hep bozuldu.
Nga.
Vallahi bozuldu.
Evet. Arkadaşlar
Cam yapma camım. Ha bu yağmur şeyinde şimdi.
saati ayarlayayım.
Niye?
Çektiğimize pişman oldum. Her şey bozuldu.
Bence oldu. Arkadaşlar kabak villa. Şu sadece ortasında saç var şöyle. Şunlar da sakalları.
Villayı
Arkadaşlar zombiler basıyor.
arkadaşlar
Ama sen bunu ne yapıyor? Bu Lego ama.
adamı şahsım. Arkadaşlar villayı yüze benzeten Yusuf.
Şimdi buradan sonrasını arkadaşlar şundan bir kaplayayım dur. Neredeydi ya? Şundan kaplayacağım ama sadece bir blok. Yani şöyle katlayacağım. Sonra kuarsa geçeceğiz ve kuvars diyeceğiz. O şarkıyı biliyor musun? Neyse bilme.
Var. Var.
Sonra da bunu kare yapacağız. Yani bu dikdörtgen ev olacak. Şekilli şukullu.
Arkamdan.
Dit 4. Dit 4.
Arkadaşlar.
Efendim. O madem bir şey sormayınca niye diyorsun?
Benim aklıma bir şey geldi.
Ne?
Emir saz çalıyor. Arkadaşlar
Ha.
sizin okullar açıl bittiğinde
Emrecan arkadaşları çağırmıştır ve arkadaşlar Emrecan bir şey söylememiştir. O sırada arkadaşlar Bokva! <laughs> Söyle.
arkadaşlar sizin karneleriniz nasıl olacak tahmininizi düşünüyorum. Tahmininizi söyleyin, yorumlara bırakın.
Arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz.
Arkadaşlar bence birinizde 100, hatta hepinizde 100 gelecek. Çünkü ben size inanıyorum.
Çünkü RSM Başkanı takipçileri çalışkandır.
Evet 400 ya da 500 küsuru bir şey. O kadar evet. 300 kişi.
Kanka.
He? Arkadaşlar şimdi şu kuars bloğunu da kaplayacağım. Şöyle uzun bir tane direk çektim. Bu yeni ev gibi sanki.
Bir şey diyeceğim. Türk bayrağı yapalım mı? Bir yanına.
Tamam mı? Türk bayrağı yapak mı Emir?
Uy yapak. Bayrak var mı?
Bayrak almayacağız. Bloklarla yapacağız.
He.
Emir kafası karışmış.
Sonra Türk bayrağı yapınca şurayı da bir güzel üçgenden kaplarız. Güzel olur. Şöyle dalgalı yapacağım biraz.
Aa arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim?
De.
Arkadaşlar 10 Kasım'ınız kutlu olsun.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar 10 Kasım'ınız kutlu olsun.
Bunu şimdi aklıma getirdim.
Yukarısını da dalgalı yapacağız değil mi?
Tabii. Arkadaşlar bu videoyu sarmadan geçin ve yorumlara eve puanınız kaç yazın.
Emo.
Şimdi böyle yaptık. Türk bayrağını kim yapmak ister?
Ben
Malzemelerini biliyor mu?
biliyorum.
Dur ben sağlam.
Kuvars bloğu kalsın.
Hayır, crossbar değil.
Direkt yapacağız ya.
Oğlum şunlardan yapsa ya. Bunlar iyi. Heh. Bir de şey siyah yapacak mı direkt? Hangi renkte yapacak?
Direkt gri oluyor.
Kuvarstan yap, kuvars. Şimdi arkadaşlar Emrecan'a veriyoruz, dur. Tamam. Emir, istersen sen şuraya geç. Emo sen de biraz buraya gel.
Neden?
Çünkü oraya geç. Emrecan da ya telefon. Hayır sen heh.
Gelsene.
Ama oraya oraya.
Arkadaşlar en sonun
Ne?
ilk defa alıyor bu kaçı.
Emo bak telefon sende şu an. Sen konuş direkt.
Arkadaşlar
Evet.
bayağı ay sonra ilk defa Minecraft oynayışım. Söyleyeyim Yusuf biliyor.
Ama hızlı hızlı. Biraz proluya başlar hadi.
İstersen sen de yap.
O sırada Emo.
Şu 4 bloğu kaplayacağım ben.
Arkadaşlar üçümüz için video çektiğimiz için beğeni istiyoruz.
Ben bunu satacağım bir gün.
Kime?
Bilmem.
Ben satsa ya.
Hayır. Şeylere satacağım. Turistlere. Çok para veriyorlar ona.
Turistleri nereden bulacak?
Ama sırada çok var. Valla.
Kaça satacak onlara?
1000 liraya satar.
Yok la, o kadar para etmiyor taş. Bir 300 lira falan.
300 mü 400 mü?
Ben ona 200 veririm.
Oğlum 200 sen de çok abartıyor. Çok az.
Aynen. O da çok özel.
300.
Oğlum elmas elmas, siyah elmas. O.
Bir şey diyeceğim.
Hatta benim de Amasra daşlı şeyler var.
Oğlum onu bence 900 lira satalım onu.
Eman. İlk defa Amasra daşlı şey buldum.
Niye?
Ne?
50 lira, 50 lira verin bana. Amasra daşlı bileklik var ya, çok güzel siyah.
Amasra'da nerede satıyorlar onları?
Amasra'da nadir yerde bulunuyormuş onlar var ya. Çok güzel yuvarlak taşlar var ya.
Hayır. Böyle satılık yerlerde. Var mı Amasra'da öyle sat?
Var.
Nerede?
Amasra'da pazar içi yanı var ya orada.
Hı. Hı. Alırım ben.
50 lira.
Ben 3 tane ucuzlardan alacağım ama çok güzellerini. Demirlerden. Emir, o bilekliği ben sana neyi verirsem veririm.
Hı? He?
Verirsek. O beyaz taşı veririm. Hatta beyaz taş değil, benimkini yine siyahlı var ya.
He?
Onu aynısından veririm.
Var mı sende? Ne zaman?
Yarın veririm. En geç cuma ama cuma günü ben evde yokum. Perşembe veririm bu şey.
Ben de perşembe evde yokum.
Ne zaman?
Halamlara gideceğiz.
He.
Vallahi.
Çarşamba.
Çarşambada babam var işte evde. Bugün halletmemiz lazım da.
Yarın. Hayır oğlum, bugün veremem. Bugün zaten izlememezler.
Neyi?
Anneannem
Anneanneyle adam o.
İşte.
Hı?
Ama konuşsana sen de. Ama Allah'ım, Emo'yu bekleyeceğiz ya.
Arkadaşlar geç hadi geç.
Yusuf. O taşlı 3 tane taş var onda.
Emo bu ne? Emo sen nereye yapıyorsun?
Oğlum hepsini yapacağız. Onları kırıp kırıp koyacağız.
Emo ben vallahi direkt yapıyorum.
Arkadaşlar Emo 2 saat bekledik.
Abi şuna bak, küçücük yapmış. Emo'nun 100 ifta.
Yusuf. Yusuf.
He.
O bilekliği istiyor musun?
Evet.
3 taş var. Özel.
O öyle.
Beyaz, siyah.
Arkadaşlar o bilekliği aranızda birine hediye edeceğim. Ama yorum, abone bir de like atanları vereceğim. Söz veriyorum ama konum atmanız lazım. Değil mi Emir?
Evet. Yusuf. O istiyor musun bilekliği?
Evet.
İstiyorsan şey karşılığında. Taş.
Tamam.
Emir sana taş taş diye tuttu.
Siyah. Vallahi özel Emo. Öyle değil mi? Denizlerde bulunuyormuş. Nadirmiş o taş.
Oğlum ama bir tane mi sadece bileklik?
He?
Bir tane mi?
Vallahi 2 tane, 2-3 tane varmış. Nadirmiş onlar da. Benim de gördüm, annemden istedim. 50 lira ona verdim ya.
Tamam. Yarın ben evde yokum. Cuma günü hiç yokum. Perşembe de çarşamba da yokum. Yani bu hafta veremem.
Bugün
Ama salı günü veremiyorum.
Yarın
Salı bugün mü?
Oğlum bugün salı.
Ama şey günü veririm cumartesi.
Ben cumartesi okulda başlamıyorum ya.
Cumartesi.
Oğlum pazartesi başlıyor, cumartesi değil.
Arkadaşlar ara tatiliniz nasıl geçiyor bu arada? İnşallah güzel geçer.
İnşallah arkadaşlar.
Amin.
Danalar girmiş bostana.
Kol bostancı.
Deme
Yemez. Onu kim attı?
Emin.
Yanlışlıkla şey yaptım.
Kesin
Takarız takarız. Arkadaşlar Türk bayrağı yapıyoruz şu anda. Arkadaşlar sizin için yapıyoruz bunları. Beğeni istiyoruz sizden arkadaşlar.
Aynen.
Yorumda
Arkadaşlar bu videonun part 2'sinin gelmesini istiyorsanız dediğimiz gibi 100 ya da 90 like.
bekliyoruz.
Arkadaşlar bu arada Türk bayrağını sizin için yapmıyoruz. Zaten izlemeyeceksiniz bu videoyu da. Sizin için yapmıyoruz. Çünkü bizim Atatürk sevgimiz var. O yüzden yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Zaten benim ve Yusuf'un evinde, şu an Yusuf'un evinde olduğumuz için Yusuf'un evinde ve benim evimde Atatürk köşesi var.
Aynen. Emir sende var mı Atatürk köşesi?
Va. Yusuf.
Hı.
Veren olsa bilekle.
Ve?
Ama taş karşılığında olur mu?
Tamam. Bir tane mi verecek?
Ne?
Bileklik.
İki tane.
Tamam.
Ama şey taşı siyah.
Tamam.
Bugün oldu mu?
Bugün veremem oğlum.
Sende var ya.
Hayır onu veremem. O dayımın hatırası. Arkadaşlar. Şimdi güzel oldu mu?
Bence onun üstünden.
Emir güzel oldu mu?
Oldu arkadaşlar.
Minecraft'ta da bu kadar yani. Kare her şey arkadaşlar. Şimdi şu evi tamamlayak ya. Bunlar da vallahi yatıyorlar. Boş bir yer buldular ya. Sizi normalden ölüm acım.
Burayı hemen kapat.
Arkadaşlar bu evin de anasını görecek şimdi. Gelin siz.
Aa. Yusuf
Hatta şöyle yapayım.
evi de patlatıyor.
Emir gel bak. Evi patlatacağım. Dan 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 dan. Şuna bir dur. Şimdi. Emo tıkla bir kere. Bir kere. Emir sen de bir kere tıkla. Tıkla. Tıkla bir kere.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve
Arkadaşlar dediğimiz gibi 100 ya da 90 like gelirse köy yapacağız dedik.
Evet.
Evet.
21 dakika oldu zaten. Hadi bay bay arkadaşlar.